Merhaba, ben Nazlı Doğuoğlu. Bugün beraber bir oryantasyon pratiği yapacağız. Oryantasyon, sinir sistemimize güvende olduğumuzu e, hatırlattığımız basit bir meditatif pratik. Meditatif neden diyorum buna? Çünkü farkındalığımızı yönlendireceğiz. Ee, aslında oryantasyon dediğimiz şey sinir sistemimizin doğal olarak yaptığı bir şey. Herhangi bir ortama girdiğimizde sinir sistemimiz doğal olarak şöyle bir etrafa bakıyor, sesleri dinliyor. Gerçekten güvende miyiz anlamaya çalışıyor. Biz bunu fark etsek de fark etmesek de sistemimiz bunu yapıyor. Biz sistemimizin güvende hissetmek için doğal olarak yaptığı bu şeyi farkındalığımızı getirerek meditatif bir şekilde yapacağız. Okay. Hadi şimdi her neredeysen olduğun yere güzelce yerleş. Belki şöyle birazcık arkana yaslan. Bedenin olduğun konumda rahat mı fark et. İlla benim gibi yerde oturmak zorunda değilsin. Bir sandalyede, koltukta olabilirsin. Rahat mısın? Ve biraz daha rahat etmek için yerleşebilir misin? Ne yapsan daha rahat edersin? Bir bak kendine. Belki şöyle minik hareketlerle iyice rahat edeceğin şekilde yerleştir kendini. Gözlerin açık kalsın ve gözler izin ver doğal olarak etrafta dolaşmaya başlasın. İstediğin hızda neyi gördüğünü fark et. Gördüğün farklı renkleri, dokuları, şekilleri fark et. Nasıl bir bebek tanımlamadan ama merakla bakarsa etrafına, sen de öyle bak. Tanımlamadan, merakla.
Eğer bakarken gördüğün herhangi bir şey ilgini çekerse ve gözlerin orada birazcık daha kalmak isterse buna izin ver. Ve ne ilgini çekti orada? Ne hoşuna gidiyor? Bir bak. Ve o hoşa gitmenin bedenindeki hissi nedir? Orada baktığın şeyin senin bedenindeki şu andaki yansıması nedir? Ve tamamladığında buradaki durumunu başını merkeze doğru getirip dilersen gözlerini kapatabilirsin. Ya da gözlerini hafif aralık bir şekilde yerde tek bir noktaya odaklayabilirsin. Ve dikkatini seslere getirebilirsin. Belki benim sesim en yakından gelen ses. Yakından gelen başka sesler var mı? Biraz daha uzaktan gelen seslere getirebilir misin dikkatini? Ve daha da uzaktan gelen sesleri duymayı deneyebilir misin bugün?
Şimdi dikkatini ağzının içindeki tada getir. Belki ağzının içindeki o ıslaklığı hissediyorsun. Ve bununla beraber bir bak, orada en son yediğin içtiğin şeyin tadı var mı ya da ağzının o nötr tadını hissedebiliyor musun? Burnuna olduğun yerden nasıl kokular geliyor? Ayırt edebildiğin bir koku var mı? Ve ellerinin nerede durduğuna getir dikkatini. Dilersen elini kalbine, karnına, sana iyi gelen bir yere de yerleştirebilirsin. Ve biraz olduğun yerde ellerini hisset. Elinin tenindeki hissi nasıl geliyor sana şu anda? Buradaki ağırlık, belki ısı nasıl şu anda senin için? Eğer hoşuna giden bir şey varsa burada, tüm bedenine, tüm varlığına yayılmasına izin verebilir misin? Güzel. Şimdi dikkatini kalçana, kalçanın oturduğun yerle ilişkisine getir. Şimdi tekrar gözlerine getir. Hafif aralık olabilir, kapalı olabilir. Kapalıysa da biraz ışık, renk algıladığını fark et. İstediğin zaman gözlerini aralayabilirsin. Benimle beraber bu pratiği yaptığın için çok teşekkür ederim. Umarım iyi gelmiştir sana. Sevgiler.